Bugün cuma. Çok teşekkür ediyorum ben Nuray ablama. Bu da bizim kara kızlarımızdan biri. Güzel kara kızımız, akıllı kara kızımız. Tam bir hanımefendi, Salkım Hanım. Afiyet olsun bakalım. Mamayı da çok seviyor. Nuray ablanın maması da güzel. Afiyet bal şeker olsun. Bugünlerde mamayı bol bol kullanıyorum. Hem kendime yaklaştırmış oluyorum hem de afiyet olsun. Aç kalıp yani gezmeye gitmesinler başka bir yere ama gitmiyorlar zaten. Sayıları az olduğu için genelde hep buralarda kalıyorlar. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Gel bakalım. Gel hadi. Gel kızım. Alın, alın hadi al. Al. Bak iyi arkadaşın. Gel sen de ye. Ah pamuk kızı. Pamuk kızı iyileştirmeye çalışıyorum da. Yani en iyi ortam burası. Güneş var, su var, konserve var, mama var. Yani ilacından vermeye çalışıyorum. Ama keyfi yok yani. Geçmiş tecrübelerimden onun şey olduğunu gösteriyor. Gençlik hastalığının akciğer formu hafif hafif şeyde başlamış. Ciğerlerinde öksürükte başlamış. Bu da Çiko kızımız. Aşağıdaydı. Sonradan geldi. Ona da verdim konservelerden. Zaten bir Çiko kızımız, bir bal kızımız, bir de pamuk kızımız kaldı. Çiko çok daha iyi. Yani kaçıyor gerçi bizden. Ama en azından şeyi görünce biraz aç kalırsa bu bir gün falan gelir. Onu da bayıltırsak hemen götürürüz yani. Bal kızı da öyle bayıltırsak götürürüz. Ama ben beyaza üzülüyorum sürekli. Çünkü beyaz iştahı kesilip burnundan sümük ve daha sonra da öksürük gelirse çok üzülüyorum, çok üzülüyorum. Afiyet bal şeker olsun. İnşallah gelmez bakalım. Afiyet olsun. Ye bakalım kızım. Buraları da sürekli böyle temizliyorum, toparlıyorum. İnşallah bu arkadaşları en kısa sürede götürürüm.